Eğer ülke içindeki P K K varlığını bizim askerimiz, bizim polisimiz bitirdiyse ve Suriye'deki P K K varlığı yine askeri güçle bastırıldıysa, Öcalan ile müzakere etmek, onu meşrulaştırmak, Cumhuriyetin temel niteliklerini tartışmaya açmak, terör örgütünün meclisteki ulaklarını, medyadaki uşaklarını şımartmak acaba kimin işine yaramıştır? Bu orta oyununda yine aynı yere geldik. Tam da tahmin ettiğimiz gibi ve tam da ikaz ve ihtar ettiğimiz gibi, tıpkı birinci ihanet sürecinde olduğu gibi yine bayrağımıza el uzatıldı. O gün Diyarbakır'da kolordumuzun nizamiyesindeki bayrağımızı indirenler bu kez de Nusaybin'de aynı ihanete cüret ettiler. Bu durumdan daha vahimi ise o bayrağı indirenlere karşı ne yapıldığıdır ya da ne yapılmadığıdır. Türkiye'de devlet refleksi bu kadar, acaba bu kadar mı körelmiştir? Bayrak indirene edilecek muamele nasıl unutulmuştur? Bu cüretkarlık nereye kadar gidecek? Bu mevzi nereye kadar çekilecektir? Her iki ihanet sürecinin sebebi de sonucu da aynıdır. İlk günden söyledim. P K K Kürtlerin temsilcisi değildir. Bu ülkenin Kürtlerini P K K ile özdeştirmeyin dedik. Kürtler vatansever, milliyetperver, bayraklarına aşık ve devletlerine bağlı insanlardır dedik. Böyle giderse, böyle giderse örgütün kırk yılda yapamadığını bir yılda siz yaparsınız dedim. Allah'tan Kürt kardeşlerimizin feraseti bu akıl almazlığa direndi. Şimdi kalkmış Suriye'deki gelişmeleri sanki bir zafermiş gibi sunmaya kalkıyorlar. İçindeki en etkili silahlı unsur olan P K K'yı perdelemek için uydurdukları S D G, Fırat'ın batısından süpürülünce bunu uluslararası bir başarı gibi sunuyorlar. S D G'nin dağılması, içindeki Y P G unsurlarının süpürülmesi elbette gereklidir ve en başından beri bunu söylüyoruz. Ama dikkatinizi çekerim. Yine mutfakta biri var ve yine bize başka bir film izlettiriyorlar. Şam hükümetiyle mutabakata varamayan Y P G kendine doğal bölge ilan ettiği alana çekiliyor.
P K K medya, medya diye ilan ettiği alanlarda Türkiye'ye kırk yıl kan kusturdu. Yeni bir alan mı yaratılıyor diye hiç kimse sormuyor. Bu iş federatif bir yapıya, bir terör devletinin kuruluşuna doğru gidiyor. Türkiye'yi yeni ve daha büyük bir beka sorununa doğru itiyor. Büyük Türk milleti, bugün vatanımız iktidarın direktifleri sebebiyle vaktiyle alınmayan önlemlerin bedelini ödüyor. Neredeyse on beş yılın bedelidir bu. Güney sınırlarımızda önlem almak milyonlarca sığınmacı geldikten sonra akıllarına gelmiştir. Bundan sekiz yıl önce ordumuz Afrin'e girdiğinde maalesef Suriye P K K'sı iktidarın can dostu müttefiki tarafından çoktan eğitilip donatılmıştı. Türkiye bunca bedeli ödedikten sonra utanmadan zafer nidaları attırıyorsunuz. Öcalan'ın mahdumu, evlatlığı yine aynı müttefikiniz tarafından general muamelesi gördükten sonra ondan silah bırakmasını bekliyorsunuz. Türkiye'nin elini kolunu bağlayanlarla ittifak kurup hiçbir şey almadan istedikleri her şeyi verip muzaffer başkomutan manşetleri attırıyorsunuz. Bugün o bayrağı indirenlerin kim oldukları bellidir. Ben indirenlere değil, indirtenlere sesleniyorum. Bayrağın namus olduğunu mu unuttunuz? Orta Doğu'da inşaat ihalesi kovalamayı Büyük Türkiye hayalleri diye pazarlıyorsunuz. Kendinize gelin, kendinize. İnşaat şirketi değil, Türkiye Cumhuriyeti devletini yönetiyorsunuz. Artık Türk milletinin, Türk vatanının, Türkiye Cumhuriyeti'nin sorumluluğunu yüklenin. Devlet adamlığı zannettiğiniz kadar kolay iş değildir. Akıl ister, bilgi ister, birikim ister, tecrübe ister. Her şeyden önemlisi tarih şuuru ister. Sizde en eksik olan şey de o tarih şuurudur zaten. Bir sözüm de komisyoncularadır. Havaya bakıp ıslık çalan siyasi partileredir.
Bu orta oyununa artık herkes son vermek mecburiyetindedir. Meclisin teröre umut dağıtan, umut hakkı dağıtılan bir yer olmaktan çıkartılması gerekmektedir. Korsan komisyonlarla devlet aklı lafının arkasına gizlenmiş kurnazlıklarla, ucu hiçbir yere çıkmayan beyhude hamasetlerle milletimizi daha fazla biçare etmeyin. Görmüyor musunuz? Gerçekten olup biteni anlamıyor musunuz? Amerika ve İsrail'in planı tıkır tıkır işliyor ve göstermelik bazı adımlar dışınca, dışında siz yalnızca izliyorsunuz. İzlemekle de kalmıyor, yandaşlarınızla emperyalizmin ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Buradan sesleniyorum, bu yoldan dönün, siyasi hesapları bırakın. Türk milletinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatleri neyi gerektiriyorsa onun gereğini yapın. Bu işlerin en başında uyarmış ve söylemiştim. Türkiye, Rakka, Tabka, Haseki ve Sincar hattında bir güvenlik alanı oluşturmalı. Irak P K K'sı ile Suriye P K K'sının güney sınırımızda birleşmesini ve tehdit oluşturmasını engellemelidir demiştim. Gördüğünüz gibi yine söylediğimize geldiler. İyiler hep haklı çıkıyor değerli dava arkadaşlarım. Yanlış yolun şaşkın yolcularını bir kere daha uyarıyorum. Birinci çözüm süreci denen gaflet, hatırlayınız ki hendek rezaletiyle sona ermişti. Bugün İmralı ulağı ve iktidarınızın hadsiz ortağı DEM Parti aynı ile vaki olabilecek hareketlere soyunmaktadır. Mecliste o katil lehine slogan atabilecek kadar şımartılmışlardır. Türk milletine ve Türkiye Cumhuriyeti'ne dönük düşmanlıkları artık çığırından çıkmıştır. Biz bu ihanet sürecine dair yaklaşımımızı tarif ederken her kim hangi kimlikle kendini nasıl tarif ediyorsa bu cumhuriyeti kuran herkesi Cumhuriyet fikrinde buluşmaya çağırdık. Bu çağrıyı yaparken de kazdığımız bu siperin en çok da Kürtler için bir savunma hattı olduğunu belirtmiştim. Çağrımı yineliyorum ve belirtiyorum. Türkiye Partisi olmamakta ısrarcı olan malum ulaklar, Kürtleri yine bir karanlık çukura davet ediyorlar. Bu Kürtlere yapılabilecek en büyük kötülüktür. Ben sizi bu cumhuriyetten ayrı görmek niyetiyle akıl vermek, üst perdeden konuşmak gibi bir niyet içinde konuşmuyorum. Zaten konuşmam, konuşamam. Kimseyi de konuşturtmam. Herkes aklını başına devşirsin. Cumhuriyetçi devlet aklında politikanın öznesi devlettir. Muhatabı diğer devletlerdir. Güvenliğin aracı kurumlar ve egemenliktir. O halklar ve topluluklar hakların konusudur ama jeopolitiğe aktör olamazlar. Terör örgütleri ve terörist ise asla ve asla bir devletin muhatabı sayılamazlar.